Zeynep'e aldığım kazak. Ha bundan Zeynep'e aldım teyzeleri. Ne kadar güzel Aldi'den bakın. Ha bunu beğeni de giy de okula gitmiyor. Ben onu sevmiyorum. Yumurta aldım. Zeytinyağı. Ha bu açık ha.
Biliyorum. Kapanmıyor. Açılıyor.
<clears throat> Böyle kalan şeyleri, böyle bir şeyleri koyayım işte. Ya badabıncı o Allah'ım. Hoş. Tüttürü kuş. Yakında toprak gelir. Ekim. Ekim zamanları.
Evet.
Daha var bize şimdi. Biz gene geç ekecek değil mi Erdoğan? Allah nasip ederse. Geç.
Evet.
Ha, bak geçenki almadığım pijama takımlar. Almadığıma değil bakmadığıma yanarım demişler. Bak abi 1.99 yok 7.99. Ha bu pijama takımına baktım geçen. Almadım gittim. Bugün de Angebot'a düşmüş. E bu zaten 10 euroydu. 10 değil miydi? Bu. <clears throat> Ha bu da üstü. Heh. Rengi güzeldi yani. Günaydın. <laughs> Heh. Ha bu geçen de 10 euro değil miydi Erdoğan? Pijama.
Evet.
He, gene indirime düşmüş, gene 10 euro. <laughs>
İşte.
Aldın mı su?
Aldım.
Sularımızı da aldık. Az aldın, alsaydın iki tane daha Erdoğan.
Yok yok, yeter.
Ha, gene gelecek 2 gün sonra.
Yok tamam. Kaç tanesi?
Puntul puntul. İyi dedi ya Deniz abi puntul. <clears throat>